Merhaba sevgili mutfak severler. Bugün Osmanlı mutfağından müthiş bir lezzetle karşınızdayım. Beğendi ya da Hünkar Beğendi olarak bilinen tütsülenmiş patlıcanla yapılan bu enfes lezzeti daha önce evlerinde denememiş olanlar mutlaka denemeli ve bu eşsiz lezzeti keşfetmeli. İki aşamalı olarak yapacağımız bu leziz yemeğin malzemelerini ve yapılışını açıklamalar kısmında detaylı olarak ekledim. O halde hemen yapılışına geçelim. Öncelikle tenceremize 700 gram kadar dana bonfileden ya da kuzu buttan hazırlattığımız kuşbaşı eti alıyor, üzerine bir yemek kaşığı tereyağını ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip kavurmaya başlıyoruz. Etlerimiz yavaş yavaş pişerken diğer yandan 2 adet küçük boy soğanı ve 2 adet sivri biberi küçük küçük doğruyoruz. Doğradığımız soğan ve biberlerimizi etlerimize ilave ediyor, beraber sotelenmesini sağlıyoruz. Diğer taraftan 2 adet domatesimizin kabuklarını alıyor, küp küp doğrayıp etimizin içerisine alıyoruz. Domatesler suyunu salıp etle özleşince 2 diş rendelenmiş sarımsağı ve yarım çay kaşığı karabiberi ekliyoruz. Etlerimiz hazırlanınca yemeğimizin ikinci aşaması olan beğendiyi hazırlamaya geçiyoruz. Öncelikle 2 yemek kaşığı tereyağını tavamıza alıyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Kısık ateşte tereyağımızda unumuzu yavaş yavaş kavuruyoruz. Unumuzu renk değiştirene kadar yavaş hareketlerle kısık ateşte kavurmaya devam ediyoruz. Tereyağında kavrulan unumuzun üzerine 2 su bardağı soğuk sütümüzü ilave ediyoruz. Unun topaklanmasını engellemek için seri bir şekilde kaynayana kadar karıştırıyoruz. Karışımımız kaynayıp yoğunlaşmaya başlayınca 1 tatlı kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Bir gün önce mangalda közlediğim 5-6 adet orta boy patlıcanı bıçak yardımıyla eziyor, beğendi sosuma 1 su bardağı kaşarla birlikte ekliyorum. Kaşar eridikten sonra ocağımı kapatıyor ve servise geçiyorum.
Bu enfes lezzete yakışır bir sunum için bakır servis tabağı tercih ediyorum. Servis tabağıma önce beğendimi kaşıkla ekliyor, üzerine etlerimizi yerleştiriyoruz. Son bir dokunuşla hünkar beğendimiz servise hazır hale geliyor. Ziyafet sofralarına çok yakışacak, tadı damaklarda kalacak olan Osmanlı mutfağından bizlere miras kalmış enfes hünkar beğendi tarifim misafirlerinizin yüzünü güldürecek. Hünkar beğendi tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.